Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bu şekilde. Şimdi Suriye ile ilgili özellikle Trump'ın ne yapacağı da önemli. Hem Türkiye'ye hem Suriye'ye ilişkin açıklamaları var Trump'ın da.
Turkey. And President Erdogan is a friend of mine. He's a guy I like, respect, and he respects me also.
Cumhurbaşkanı Erdoğan benim dostum, sevdiğim ve saygı duyduğum biri ve onun da bana saygı duyduğunu düşünüyorum.
He's the one that didn't go after certain people after I requested that he not.
Bu ifadeler Amerika Birleşik Devletleri'nde iki hafta sonra başkanlık görevini devralacak Donald Trump'a ait.
Thank you very much.
Florida'daki malikanesi Mar-a-Lago'da basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Donald Trump, Türkiye ve Suriye'ye yönelik açıklamalarda bulundu.
Be with you. Many things are happening that are exciting, very exciting for our country. And we're honored to. If you look at what happened with Syria, Russia was weakened, Iran was weakened, and he's a very smart guy.
Suriye'de olanlara bakacak olursanız Rusya zayıfladı ve İran zayıfladı. Erdoğan çok zeki biri.
Suriye'den asker çekip çekmeyeceği sorularını yanıtsız bırakan Trump, Türkiye'nin adımlarıyla Rusya ve İran'ın zayıfladığını vurguladı. Gazze'deki rehineler konusunda da konuşan Trump, ben göreve gelmeden rehineler dönmezse kıyamet kopacak sözünü yineledi.
Back, I don't want to hurt your negotiation.
Müzakerelere zarar vermek istemiyorum. Ama rehineler geri dönmezse Orta Doğu'da kıyamet kopacak.
Break out in the and it will not be good for Hamas.
Hamas için iyi olmayacak. Hatta açık konuşmak gerekirse kimse için iyi olmayacak.
It will not be good, frankly, for anyone.
Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff ise Trump'ın başkanlık görevine başlayacağı yirmi Ocak öncesinde rehineler konusunda iyi haber vermeyi umduklarını söyledi.